Merhaba sevgili Oğlak Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz on yedi yirmi üç Ekim haftasındaki enerji okumanıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve Ay burcu Oğlak olan tüm yol arkadaşlarım videomuzu izleyebilir ve arzu ettikleri takdirde kartlarımızın rehberliklerinden faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın altını çizmek istiyorum. Ve hemen kartlarıma sevgili Oğlakları on yedi yirmi üç Ekim haftasında nasıl enerjiler saracak, sarmalayacak onu sormak istiyorum. Huu, süper! Sevgili Oğlaklar, hafta çok güzel geçecek. Kendinizi mutlu hissedeceğiniz, sahip olduklarınızla kendinizi tamamlanmış hissedeceğiniz bir hafta olacak gibi duruyor. Ya da kendinizi gerçekten memnun hissedeceğiniz, yaşadığınız ortamla, birlikte olduğunuz kişiyle, ulaştıklarınızla, kavuştuklarınızla, sahip olduklarınızla kendinizi bir bütün gibi, bir tam, gerçekten hayatla bütünleşmiş hissedeceğiniz, sahip olduklarınızla, başardıklarınızla gururlu hissedeceğiniz bir hafta geçireceksiniz ya da böyle olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Elbette bir dileğinizin gerçek olmasından da bahseder kupa dokuzlusu ve bir dilek kartıdır. Hadi her zaman yaptığım gibi. Şimdi size gösteriyorum. Lütfen gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve gönlünüzün derinliklerinden en masum isteğinizi, en çok istediğiniz şeyi geçirin. Hadi bakalım. Dilekleriniz herkesin hayrına gerçek olsun. <clears throat> Evet ve arkasından bir zafer var. Değnek altılısı. Harika bir kart. Bu onur, <clears throat> affedersiniz, onur var bu kartta. Gurur var, mutluluk var, onaylanma var.
Çabalarınızın karşılığını görmek var. Yaptıklarınızla bir merhaleye gelmek, arzuladığınız zafere ulaşmak, belki arzuladığınız pozisyona kavuşmak, çalıştığınız, çabaladığınız derslerden güzel notlar almak, tanışmak istediğiniz kişiyle tanışmak, onun tarafından kabullenilmek, yaptığınız işler sebebiyle terfi ettirilip onurlandırılmak ve artık onaylanmak, kabul edilmek. Her şekilde bir zafer kartıdır. Başka da hiçbir şey söylemiyorum sevgili oğlaklar. Çok güzel bir olay, çok güzel bir durum, çok güzel bir duygu. Zafer haftası. Hmm. Elbette yani olmazsa olmaz zaten bu kılıç yedilisi, olmazsa olmaz. Neden derseniz kılıç yedilisi biraz e, soğuk, sinsi, e, alttan iş çeviren kişileri anlatır. Ya da böyle durumlardan, duygulardan, planlardan bahseder. Sizin üzerinize oynanan bazı oyunlar olabilir. Arkanızdan dönen işler olabilir. Ayağınızı kaydırmak için etik olmayan davranışlarla yolunuza çıkmak isteyenler olabilir. Elbette bunlar rakipleriniz, başarılarınızı, zaferlerinizi kıskanan, mutluluğunuza haset eden kişiler de olabilir. Kartlarımız diyor ki bunlara dikkat et. Bunlara karşı uyanık ol. Bunlar açgözlü kişiler ve sinsi davranıyorlar. Dost bile görünüyor olabilirler size. Ama emin olun onların çok daha farklı bir ajandaları var. Onların amaçları sizin yolunuza taş koymak. Dolayısıyla bu enerjilere karşı uyanık olmanız konusunda kartlarınız sizi uyarıyor sevgili oğlaklar. Ayrıca bazı oğlaklar için zafer sarhoşluğuna ve mutluluğa kapılıp açgözlü davranmayın. Etik değerlerinizi e, ve sizin için önemli olan kıymetleri, değerleri terk edip gitmeyin. Onları ezip geçmeyin. Açgözlülüğünüzle e, inandığınız şeyleri geride bırakıp daha fazlası için tamah etmeyin de diyor bu arada. Bunu da söylemem gerektiğini hissettim.
Değnek ikilisi, sevgili oğlaklar. Bir müddettir üzerinde düşündüğünüz, yapmayı istediğiniz, başlangıcını yaptığınız ama devamını getiremediğiniz, belki ikilemde kaldığınız, tereddüt ettiğiniz, gerekli enerjiyi, belki kaynakları bulamadığınız ya da sadece karar vermekte zorlandığınız için beklettiğiniz bazı durumlar varsa eğer, bazı kararlar, bazı girişimler, bazı eylemler, bu hafta bunu fark edecek olabilirsiniz. Ancak kartımız bize der ki zaman bekleme zamanı değil, ikilemlerini çok çabuk şekilde hallet, üstesinden gel. Çünkü yalnız değilsin, rakiplerin var, arkandan dönen işler olabilir. Atlat bu zafer sarhoşluğunu ve artık planlarını harekete geçirmeye, adım atmaya, bundan sonraki aşamaya kendini hazırlamaya hazırla. Kendini hazırla. Keşfedilecek daha çok yer var. Tanınacak daha çok insan var. Yapılacak daha çok iş var. Kazanılacak daha çok para var. Ya da başarılacak, bitirilecek daha çok proje var. Üstesinden gelinecek daha çok ders var. Dolayısıyla zaman durma zamanı değil, sahip olduklarına uzun soluklu bir yapı katabilmek ve zaferlerini kalıcı kılabilmek için bıkmadan, usanmadan, şevkle, tutkuyla ilerlemen lazım, hareket etmen lazım. Hareket enerjisi size tavsiye ediliyor bu hafta. Tabii iyi bir planlamanın sonrasında. Ve siz çıktınız. Yani eğer bir kadınsanız beni izleyen sevgili Oğlak Burcu, Tılsım Kraliçesiyle sizi görüyoruz burada. Kararlı, kendinden emin, planları üzerinde düşünen, korumacı, işini bilen, işini sağlam kazığa bağlayan. Dolayısıyla aklı, e, aklı ve şefkati hem ailesine, hem dostlarına, hem işine yeten bir kadından bahsediyoruz. Bu siz olabilirsiniz. Ve artık e, İleri atılmanın zamanının geldiğini siz de fark edecek olabilirsiniz. Ya da sizin için Boğa, Başak, Oğlak burçlarından herhangi biri, bir anne figürü, bir abla figürü ya da bir ebeveyn gibi gördüğünüz bir kişi size destek olacak. Maddi, manevi, plan program anlamında, iş anlamında, müşteriler anlamında, müşteriler kazandırmak anlamında size destek olacak ve yolunuzda karar verip ilerlemenizi, e, o enerjiyi bulup e, adım atmanızı sağlayacak olabilir. Bazı oğlakların, eğer erkekse beni izleyen, bu kişi hayatlarındaki kadın da olabilir. Sevgili yol arkadaşlarım, bu hayatınızdaki kadın olabilir. Eğer yalnızsınız, bir vesileyle hayatınıza böyle bir kadın, işini bilen, korumacı, kollamacı, anne şefkatiyle sarıp sarmalayan ama aklı hesaba, kitaba da işleyen, sağlamcı, onunla bir ömür boyu yol yürüyebileceğiniz güvenilir bir kadından bahsediyoruz. Bu elbette bir iş arkadaşınız, ekibinizden bir kişi, belki patronunuz, amiriniz de olabilir. Ve son olarak, ooo, değnek sekizlisi. Bu hafta size enerji geliyor oğlaklar. Artık o toprağın ağır oturaklı tavrından daha enerjik, daha dürtüsel, daha hareketli, daha tutkulu olmanız salık veriliyor size. Yani bu hafta hızlı hızlı gelişmeler, hızlı hızlı kazanılacak zaferler, alacağınız haberler, belki yapacağınız başvurulara gelecek olumlu çağrılar, sevdiceğinizden gelecek bir mesaj, e, yapacağınız bir yolculukla birlikte kazanacağınız yeni müşteriler, e, belki yeni iş başvuruları için imkanlar, belki yeni projeler, sorumluluklar. Ama ne olacaksa sizin hayrınıza, sizi mutlu edecek şekilde ve hayatınıza enerji getirecek, canlılık getirecek, sizi mutlu edecek ve size çok çabuk ulaşacak hareketli enerjiler söz konusu. Hareketli enerjiler, haberler, eylemler söz konusu. Tabii bir yolculuktan da bahsediyor olabilir bu kart. Bir yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. Ee, bu hayatınızdaki kadınla olabilir.
Ya da kararınızı verip bu kadını arkada bırakıp bir dönem için yolculuğa çıkacak olabilir bazılarınız. Bir iş sebebiyle, bir ticaret sebebiyle, bir eğitim sebebiyle annenizi, belki eşinizi bir müddet geride bırakacak ve siz yeni bir enerjiyle hayata ilerleyecek olabilirsiniz. Bakalım sevgili oğlaklar için melekler ne diyor diyordum ki bakın başarı kartı çıktı. Giriştiğiniz işlerde, amaçladığınız hedefte size hep başarı lambası yanıyor. Başarılı olacaksın diyor melekleriniz. Başarı zaten kartlarınızda da görünüyordu ve meleklerimiz de bunu teyit etti. Ancak ne zaman? Enerjik olduğumuz zaman, yaşama ve hedeflerimize, amaçlarımıza, ilişkimize, duygularımıza, fikirlerimize sıkı sıkıya bağlandığımız zaman, tutkuyla bağlandığımız zaman, e, hareket enerjisine, karar verme enerjisini kendimizde bulduğumuz zaman, etik değerlere önem verdiğimiz, onlara bağlı kaldığımız zaman, bizim arkamızdan dönen oyunlara, kuyumuzu kazmak isteyenlere, sinsi planlara karşı gözümüz açık olduğu, uyanık olduğumuz zaman bize başarı ve bakın ünlem işareti var. Mutlak bir başarıdan bahsediyor melekleriniz. Sorgusuz sualsiz bir başarıdan bahsediyor. Eğer bu açılımı dinlerken bazı oğlaklarımın aklından şu iş ne olacak, bu ilişki nasıl ilerleyecek, acaba benimle yolculuk e, şu başvurumdan mı bahsediyor diyorsanız eğer, hızlıca gelecek e, haberlerle birlikte, gelişmelerle birlikte mutlak bir başarıdan söz ediyor melek kartlarınız. Ve durma diyor, durma. Durma, hareket zamanı. Hareketlen sevgili oğlak. Zafere doğru. Zafere doğru, başarıya doğru hedefine odaklan ve durma. Her ne yapmak istiyorsan ya da her ne yapmaktaysan bu yol seni başarıya, sevgiye, mutluluğa, zafere, tamamlanmaya, e, hayatla bütünleşmeye, götürecek. Dolayısıyla yaptığın şeylerde, verdiğin kararlarda, girdiğin yolda ilerlemeye devam et diyor. Durma enerjisi yok. Hızlı hareket, hızlı karar, hızlı eylem. Çünkü bunun için mükemmel zamanlama. Artık meleklerimiz ne desin sevgili yol arkadaşlarım? Sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için mükemmel zamanlama. Biriyle tanışmak istiyorsanız, o ilk adımı atmak istiyorsanız, bir iş başvurusu yapmak istiyorsanız, bir mülakata katılmanız gerekiyorsa mükemmel zamanlama. Melekleriniz yanınızda ve size başarıyı garanti ediyorlar. Tabii kartlarımızın söylediği enerjilere uyarsanız eğer, durmamanızı, yılmamanızı, böyle hain, sinsi enerjilere kapılmamanızı ya da böyle hain, sinsi, gizli kapaklı işlere bulaşmamanızı, bu işleri yapan kişilerle iletişim kurmamanızı, birlikte iş yapmamanızı, bu kişilerin oyunlarına, tuzaklarına düşmemenizi, sahip olduklarınızı korumanızı, kollamanızı söylüyor kartlarınız. Demek bu hafta öyle herkese kolay kolay güvenmemeniz gereken, size yapılan her teklife inanmamanız gereken, e, adeta bir para kraliçesi gibi üzerinde düşünerek, planlayarak, e, eksilerini artılarını bir yana koyarak, ama ve lakin çok da zaman geçirmeden bunları hızlı hızlı ve severek e, yaparak başarıya ulaşacaksınız. Evet. <laughs> Kartlarımız birbirinin enerjilerini ne kadar güzel tamamlıyor. Mükemmel. Antilop ruhu. Hayat hızlanıyor. Bu hafta oğlaklar hızlı, tempolu, enerjik, tutkulu, coşkulu bir hafta geçirecekler. Zaten kartlarımız ve meleklerimiz böyle bir e, modu, böyle bir enerjik yapıyı tavsiye ediyor. Durma diyor. Tüm enerjinle, tüm arzunla, tüm coşkunla neyi istiyorsan ona doğru git. Neye ulaşmak istiyorsan onun için çabalamaya devam et. Durma, bu yolda ilerle. Bu yolun sonunda sana mutlak bir başarı görünüyor. Bir şeylere başlayacaksan mükemmel zamanlama. Hayat hızlanıyor. Bu arada sevgili oğlaklar, bir şey daha e, söylemek istiyorum sizlere. Ee, Dedik ya biraz önce, sinsi planlar, hain kişiler, arkadan dönen oyun, oyunlar, belki kazılan kuyular, belki fikirlerinizi, projelerinizi, çalışmalarınızı çalmak, onların üzerine oturmak isteyen kişiler olabilir. İşte bunlara karşı hızlı hareket etmeniz, e, tempolu hareket etmeniz kendinizi, sahip olduklarınızı, fikirlerinizi, imkanlarınızı, düşüncelerinizi korumanıza da olanak verecek. Antilop güvenliğini sağlamak için e, hızlı hareket eder. Çok hızlı hareket eder ki kaçabilsin, canını kurtarabilsin. Dolayısıyla sizin için bu da tavsiye ediliyor bu arada. İşte böyle sevgili oğlaklarım, haftanız böyle geçecekmiş, kartlarımız böyle söyledi. Ben de kartlarımıza kanal olmaya gayret ettim. Umarım memnun kaldınız. Umarım haftanız beklentilerinizin de üzerinde güzel, tempolu ve müjdeli haberlerle geçer. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.